Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 28 tane Brawl Pass'te ödülümüz var. Yani Tomar 753 hesabındayım. Değil mi Kerem?
Evet, yine ben varım.
Abi bu hesapta iyi şeyler çıktığını duydum. Ben de bu kadar kutuyu Tomar 753'te açmak istedim. Hazır mısın?
Bence destans veya gizemli çıkacak ya.
Abi bir efsanevi çıksın, Tomar 750 şansım yoksa çok kutu şansı mı? İlk önce kupa yolu ödülünden başlıyorum. Burada Jesse de var. Tamam. Ay şuna tıkladım yanlışlıkla. Tamam. Şimdi Jesse.
Oh my god, Jess çıktı.
İlk başta Jesse ile başladık. Tamam amma yavaş geliyor lan bu.
<laughs>
<laughs> Bakalım hem Jesse karakter çıktı diye sayak mı? Yok ya, sayılmaz.
Aynen.
Ay El Primo'ya ver, boşver ya. Buna o kadar gerek yok. Bas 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 bas.
Çıktı bence. Yok, çıkmadı.
Çıkmadı. Ben direkt basacağım abi. Dokun dokun falan yok bende.
Dokun dokun bum bum artık işlemiyor.
Tamam, kupa yolu ödülünden beklemiyorum zaten Kerem. Sana ben onu... Bu arada bunlar gelmiş. Yani ben Brawl Pass için uğraştım.
Brawl Pass'ten çıktı bence şimdi.
Hayvan... Dur şunu şuraya alalım. Hayvan kadar.
Bak çıktı.
Ne çıktı? Rosa.
Rosa tamam. Normal.
Tamam.
Rosa normal.
Sıkıntı yok ya.
Rosa normal.
Sıkıntı yok. Normal şeyler bunlar. Devam edelim.
Tamam.
Harika. Mega kutu. Ben buna dokun dokun yapmak istiyorum.
Dokun dokun yap.
Hadi bakalım.
Dokun dokun.
Hadi. Dokun dokun yapmadım mı? Çıktı mı?
Yapmadın ki dokun dokun.
Hadi be, çıkmadı. Lan ben o kadar çok şey... Ya bas işte birine.
Yes.
Lan buna. Hadi. Hadi lan.
Çıkmadı lan.
Lan. Lan ben o kadar kutuyu boşuna mı biriktirdim?
Abi niye hiçbir şey çıkmadı?
Şu an bir tane karakter çıktı. Ah.
Bir tane daha çıktı.
Kim lan?
Penny. Penny normal.
Penny mi? Ya ne süper ender kardeşim.
Gelsene artık oğlum.
Oğlum <laughs> niye bunlar bu kadar yavaş geliyor? Abi bu ne ya? Abi korkuyorum ya. Bu bir şey çıkmazsa ne olacak?
Çıkmadı.
Hadi de.
Devam. Büyük kutu açıyorsun.
Acaba hepsini teker teker basmasam mı? Bir tane daha bir mega kutumuz var.
Çıkmadı. Mega kutudan çıkacak.
Lan.
Mega kutuya bu sefer dokun dokun bum bum yap.
Ay. Hadi bakalım. Dokun dokun bum bum ne ya?
Dokun dokun.
Hadi lan dokun dokun. İşte bu.
Bum bum. Uuu, çıktı vallahi çıktı.
6. Aa, çıktı.
Kim çıktı?
Ne? Hadi.
Poco.
Ya ne pokosu, çıldırtmayın ya. Ben dedim sana bütün enderler tamamlanır diye. Ya bu da <laughs> abi adam akıllı karakter çıkarın.
Ya gel artık.
Daha ne kadar var? Güzel, daha var.
Oho, daha var ya.
Daha var.
Daha var.
Güzel güzel. Güzel, daha var.
Bence güzel karakterler çıkacak.
Ya yok ya, ender süper ender falan gelir. Ay şunu ikide bir basıyor mu?
Çıktı.
Aha.
Daryl.
Da, abi.
Ama karakter çıkıyor en azından, bayağı hızlı çıkıyor karakter.
Abi olabilir ama ben büyük ender istiyorum.
Ya bak bana Daryl bana Daryl 3000 kupada çıktı ama.
Abi bu Tomar işe yarıyor ama bana benim şeyde yok. Büyük enderlik çıkmıyor bana.
Nasıl 40 elmas oldu ha.
Yani karakter de çıkıyor yani. 40 elmas mı oldu?
Evet.
Skin belki alabiliriz bilmiyorum ya da biriktiririz. Bayağı da jeton katlayıcısı geldi bu arada. 3.
Ben şöyle birisine dur. Ben yeni dar ne?
Yine mi rozet paketi alsan? Bence yine rozet paketi al.
Ya boş ver, ne rozet paketi ya. Devam et. Hadi bakalım.
Ne?
Bence bu kadar çıkacak Kerem. Çok bayağı çıktı bugün.
Ama bak bence Megakut'tan bir şey daha çıkacak.
Abi bayağı çıktı, bence çıkmaz.
Bence çıkacak ya.
Çıkarsa yani şey olur. Ne derler ona yani, bir mucize gibi. A 5 5.
5 yazdı ya.
Bence çıkmaz, yeteri kadar çıktı oğlum. Bakalım.
Bence bir gizemli gelecek.
Abi şansımız buraya kadar. Şans buraya kadar. Uf lan, bir çıkacak diye korkuyorum.
Son kutumuz ve bence yine de güzel çıktı ha.
Çıkmadı abi.
Of 20 oğlum 60 elmas.
Oha, elmasa bak, en çok kaç çıktı? 2, 3, 4.
Direkt savaşlardan gözüküyor.
Ne?
Direkt savaşlardan gözüküyor.
Buradan mı? Oha 5, 4 aslında. Ne diyorsun?
Aslında fena değil ha.
Evet ama ben büyük enderlik bekliyordum. Sıkıntı orada işte.
Ben bekliyorum da. Ya bence ya Tomar'a göre bence güzel karakterler çıktı.
Kırmızı ejderhayı alalım bu arada.
Barbar Kral buraya gitmiş ya.
Ne? Ben onu dün aldım.
Barbar Kral buraya gitmiş.
Son anda almıştım ben onu. Abi bu Tomar 750 işte lan bu ne? <laughs> Tomar 750 işte şeylere devam edelim ya. İyiymiş bu. Ne alabiliriz sence? Ne alalım? Ne diyorsun?
Bence Panda ile Bandita'yı al. İkisini alabiliyorsun.
Yok ya, gerek yok. Bayağı iyi skinler var.
Belki indirme falan düşer bazıları.
Yok ya, ben güzel skinler alırım. Pem tatilde 80 taşmış. Abi bari bir yeni karakterlerden birisiyle şey maç atalım. Ben Darryl ile atmak istiyorum. Hadi. Dur yükselteyim.
Bence de.
Şey gelmiş, yükseltme gelmiş.
O yalnız altınına bak.
Ne?
Altın.
Abi çok iyi ya. Hemen savaş topuna maç atalım.
Baş başta bir şey olmaz.
Hesaplaşma mı? Neyse tamam.
Bir şey olmaz.
Abi iyiydi ya ama ben keşke yüksek enderlik karakter çıksaydı. Ne diyorsun sence Tomar 753'te serilere devam edelim mi?
Devam edelim bence. Ya bence daha güzel, daha güzel karakterler çıkacak.
Ben bu serinin adını hile şey yapmak istiyorum. Yani hile serverdaki videoları da koyarım ben belki. Böyle yeni bir serimiz olur. Şimdi aklıma geldi bu da. Ben bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Bugün 20 Haziran mı ne zaman atarım bilmiyorum. Aa ne yaptın ya? Oradaki mayını bir at. Heh. Tamam helal. Ben Tomar 753'i bayağı bir bırakacağım. Ciddiyim ya. Ben Brawl Stars'ı bayağı bırakacağım. Hayvan gibi uğraştım. Sen biliyorsun zaten.
Bir bana kafayı taktı ya.
Aldım ben bu Nita'yı. Oha alamadım ki benim Darryl çok düşük.
Her saniye bana saldırıyor. Kaç seviyeydi ki?
Ne bileyim ben. Bir tane yükselttim herhalde. Ama bayağı altınım var yine de.
Nasıl değmedi ya, çok hızlı.
Bana mı geliyor?
Abi keşke orada Rosa gelmeseydi.
Bak alırsın sen onu.
Rosa biraz gereksizdi aslında.
Tamam helal.
O yükü alamamışım. Bence Rosa çıkmasına gerek yoktu. Ben Rosa'yı sevmiyorum ki ya. Poco iyiydi. Penny, Darryl falan iyiydi de yani ne bileyim. Bence bu kadar kutudan daha iyi şeyler çıkabilirdi. Ne diyorsun?
Ben doğru söyleyeyim, ben bir gizemli falan bekliyordum aslında.
Abi ben destansı çıkar zannetmiştim. Ama bayağı da kutu vardı. Ben keşke dokun dokun bekleseydim. Ne diyor sence?
Yok yani dokun dokun şey işe yaramıyor da. Bilmiyorum.
Abi neyse ikinci olduk.
İkinci oldu.
Sana kaç kupa verdi?
7.
O bana da yedi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bu seriden videolarımıza devam gelecek. Aa bu arada ben şu içerik üreticisini yazayım. Nasıl yapılıyor? Buradan mı? Kodu girme.
7777.
Ne?
2777 yapanlara kartlar çıkıyor diyorlar hep.
Ya yok ya, ben yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.